Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rise Online Alpha iki sıfırdayız. Bu videomuzda Dorion'da offline merchant'ı görüp de P M atıp hem yorumda hem oyun içinde soran arkadaşlar için offline merchant nedir? Nasıl kurulur? Nasıl bozulur? İtem sattığımızda para nereye geliyor? Nasıl alıyoruz? Gibi soruların cevabını vereceğim hızlıca. Şimdi ilk olarak e, pazar açmak için arkadaşlar şurada sol altta merchant yazan bir buton var gördüğünüz gibi. Yine klavyeden H tuşuna bastığınızda Exchange fonksiyonuna geldiğinizde buradan Create Merchant'a tıklarsanız bu da açar ama burada kolay olanı var. Merchant'a tıklıyoruz. Self Merchant dediğimiz standart pazar. Tıklayıp göstereyim bunu hemen hızlıca. Şöyle herhangi bir itemi koyuyoruz. Confirm diyoruz ve gördüğünüz gibi bu bildiğimiz düz e, normal alışkın olduğumuz pazar sistemi. Bunu kurduğunuz zaman çarı bırakmanız gerekiyor. Oynayamazsınız başka herhangi bir yerde ve bilgisayarı açık şekilde bırakıp pazarınızın, iteminizin satılmasını beklemeniz gerekiyor. Bunu bozalım. Diğer seçeneğe gelelim. Yine Merchant'a tıklıyoruz. Altta Vice Merchant yazan seçenek var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Yine bu itemi koyduk. Şöyle fiyatı belirttik. Tıkladık. Confirm dedik ve e, pazar kurulduktan sonra çekiliyoruz ve istediğimiz yere gidebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere pazarı kurduk. Bizim yerimize offline Akhenaton diye bir e, buraya karakter geldi, oluştu. Bizim bıraktığımız itemi bu satıyor. İtem bizim üzerimizden gitti. Buradaydı bot. Yani şu an item üzerimizde değil. İtem offline merchant'ta bizim adımıza satışta bekliyor. İtem satıldıktan sonra bu itemi parasını nereden alırız? Ya da item satılmadı, itemleri geri nereden alırız? Veya pazarı nasıl bozarız diyen arkadaşlar oluyordu. Şimdi onu göstereceğiz. Bu e, geleceğiniz yer, şu an bulunduğumuz yer Dorion'da town attığınızda merdivenlerden yukarıya çıkıyorsunuz ve dümdüz geliyorsunuz arkadaşlar. En arkada şurada Item Holder isimli bir N P C var. Buna sağ tık yapıyoruz. Burada üstteki seçeneğe tıklıyoruz. Ve e, şu an şu bizim pazarımız, burada görmüş oldunuz. Buraya tıkladıktan sonra Destroy Merchant yazan seçenek var arkadaşlar. Buna tıkladığımız anda bakın pazarımız gitti, bozuldu. Yani kurduğunuz offline merchant'ı bu şekilde bozuyorsunuz. Peki pazarı bozduktan sonra üzerimizde satacağımız item yok. Yani gitti. Bunu geri nasıl alacağız diyenler olursa da yine aynı N P C'ye sağ tık yapıyoruz pazarı bozduktan sonra. Burada gördüğünüz gibi sattığımız item eşya geri geliyor. Buna tıklıyoruz. Inventory'yi de şöyle açayım. Take item dediğimiz zaman gördüğünüz gibi eşya üstümüze geri geliyor arkadaşlar. Şayet pazarınızı bozmadınız, pazarı bıraktınız, dört beş saat oyun oynadınız, offline merchant varken kurduktan sonra bu arada istediğiniz yerde X kasıp, level kasıp, item kasıp, P K atıp her şeyi yapabilirsiniz kısaca. Başında durmanız gerekmiyor. E, itemler satıldı, parasını nasıl alacağız derseniz yine buraya geliyorsunuz. Aynı şekilde sağ tık, birinci seçenek. Burada paraları göreceksiniz. İtemi kimin aldığını, hangi saat tarih satıldı, e, satıldıysa burada yazacak. Tıklayacaksınız sırasıyla kaç item varsa. Take item diyeceksiniz ve parası direkt inventörünüze gelecek. Offline merchant bu şekilde ayarlanmış arkadaşlar. Ben çok beğendim. En azından saatlerce bilgisayarı e, hani başında oturup da itemim satılsın diye bekleme gibi bir durum olmayacak. Veya Pazar kurduğunuzda başka işlerden geri kalmayacaksınız. Bu sistem e, official için benim en çok beğendiğim sistem diyebilirim. Devamında yine yeni içeriklerimiz gelecek arkadaşlar. Canlı yayında imkan oldukça açmaya çalışacağız. Herhangi bir sorun yaşamadığımız sürece. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.